İyi günler sevgili çocuklar. Yeni bir ders videomuzda tekrar sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta doğal sayılarla toplama işlemini görmüştük ve size ödev vermiştik. O konuyu iyi anladığınızı düşünüyorum. Bu haftaki konumuz doğal sayılarla çıkarma işlemi. Bakın, matematiğin temeli bu konular. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yani 4 işlem matematiğin temeli. Bu konuları ne kadar iyi yaparsanız, ne kadar hızlı bir şekilde çözerseniz önünüze çıkacak soruları, problemleri de o kadar hızlı çözeceksiniz. Yani sizin ileride göreceğiniz konuların temeli bu 4 işlem arkadaşlar. Çıkarma işlemini dikkatli bir şekilde dinleyin ve konuyu inşallah kalıcı bir öğrenme sağlayalım. Doğal sayılarla çıkarma işlemi nasıl yapılır? Bunu görelim. Doğal sayılarla çıkarma işlemi yapılırken aynı basamakların alt alta yazılıp çıkarılması önemlidir. Toplama işleminde de zaten aynı basamakları alt alta yazmaya dikkat ediyorduk. Onluk bozmalara dikkat edilmelidir. Hep sol taraftaki sayılara gidip komşuya gidiyoruz diyorduk hatta. Oradan bir tane sayı alıyorduk, bu tarafa getiriyorduk. Soruları yaparken daha kolay olacak bizim için. Yan yana verilen çıkarma işlemlerini basamak sayısı fazla olandan az olana doğru yine alt alta yazarak yaparız. Yan yana çıkarma işlemi yapmanıza hiç gerek yok. Alt alta yazıp öyle çözeceğiz. Çıkarma işlemi birler basamağından başlayarak, yani en sağ taraftan başlayarak sırasıyla onlar, yüzler, binler, on binler basamağı diye devam eder. Şimdi örnekler üzerinden gidelim, örnekleri inceleyelim ve çıkarma işlemini güzel bir şekilde öğrenelim. Bakalım, birler basamağından başlıyoruz çocuklar. Önce ne var? 6984 sayısından 238 sayısını çıkarmamı istiyor. Birlerden başlıyorum, birler basamağından. 4'ten 8 çıkarma. Soruyorum sizlere. 4 sayısı 8'den küçük olduğu için 4'ten 8 çıkmaz çocuklar. Ne yapıyoruz? Hemen sol taraftaki basamağa gidiyoruz. Birlerin sol tarafında ne var? Onlar basamağı. Onlar basamağında kaç var? 8. Yani burası 80 değeri. Buradan gidiyoruz. Şöyle üzerine bir çizgi atıyoruz. Komşu diyoruz biz buna. Komşudan bir tane onluk istiyoruz. 8 tane onluk vardı burada. Bir tane onluğu bize verirse kaç onluğu kalır? 7 onluğu kalır. Bakın 8'in üzerine çizdik. Buraya 7 yazdık. 7 tane onluk kaldı. Bir tane onluğu sağ tarafa verdi. Bu sayım 4'tü. Buradan 10 gelirse sayım ne olur? 14 olur. Şimdi yeni sayım 14 ve burası 7 oldu. 14'ten 8 çıkarsa 6 kalır. Devam ediyorum onlar basamağında. Onlar basamağında 8'i artık görmüyorum. 7 var. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı.
Sonra devam ediyorum. Sol tarafta yüzler basamağına geldiğimizde 9'dan 2 çıktı. 7 kaldı. Bakın herhangi bir komşuya gitmem falan gerek kalmadı. Ve burada 6 var. 6'nın altında çıkaracak herhangi bir sayı olmadığı için 6'yı direkt aşağıya yazıyorum. 6746 çıkıyor sonuç. Şimdi yanında bakın 9000 sayısından 238 sayısını çıkartıyorum. Bütün sayılar 0 olduğu için burada mutlaka komşuya gidip bazı sayılar almamız gerekecek. En sağda birler basamağından başlıyoruz. 0'dan 8 çıkar mı çocuklar? Çıkmaz. Çünkü 0 küçük. O zaman komşuya gidiyorum. Buradaki onlar basamağındaki 0'dan bir tane borç alacağım ama burada yok. O zaman buraya geliyorum. Buradaki yüzler basamağından bir borç alayım. Alamıyorum. Burada da yok. O zaman binler basamağına geliyorum. Bakın burayı iyi dinleyin. Binler basamağına geldim. Binler basamağından çocuklar bir tane binlik alacağım. Bir tane binlik. Bir tane binlik alınca bu sayının üzerine çizgi çektim. Bu 8'e düştü. Tamam, bakın buradan bir tane binlik aldım. Buradaki bir binliği sağa götürdüm. Bir tane binlik yüzler basamağına veriyorum değil mi? Bakın yüzler basamağına verdim. Bir tane binlik içerisinde kaç tane yüzlük var çocuklar? 10 tane yüzlük var. Bakın 10 tane yüzlük var bir binler basamağı. Yani bir tane binliğin içerisinde 10 tane yüz var. Şimdi ben buraya yani bir tane binlik vermem demek 10 tane yüzlük borç verdim demek. 10 tane yüzlüğü buraya verdim. Ama buraya 10 yazamayacağım için ve sağ tarafa borç vereceğim için 10 tane yüzlüğün bir tanesini buraya verdim. Buradaki onlar basamağına. Bakın buraya bir tane yüzlük verdim. Şimdi az önce binler basamağından yüzler basamağına bir tane binlik vermiştik yani 10 tane yüzlük ediyordu. Bu 10 tane yüzlüğün bir tane yüzlüğünü buraya verince burada kaç tane kaldı bakın? 9 tane kaldı. Şimdi burada 9 var. Buraya yan tarafa ne verdim? Bir tane yüzlük verdim. Bu onlar basamağı. Bir tane yüzlük onlar basamağına verildiğinde normalde ne demek arkadaşlar? Bir yüzlük 10 tane onluk demek değil mi? Şöyle yazalım. Bilgisayarla yazdığım için yazılar tabii birazcık kötü. Artık idare edin. Buraya 10 tane yüzlük, bir tane yüzlük verdim. Yani bu 10 tane onluk demek. 10 tane onluğun yan tarafa bir borç vermem gerekiyor. İlk borç isteyen buydu. 10 tane onluğun bir tanesini buraya veriyorum. Bir onluğu buraya veriyorum.
Bir onluk. 10 tane onluk almıştım. Buradan bir onluk verdiğim zaman bakın 9 tane onluk kaldı. Yani buradaki sıra 9 9 diye kaldı. Sonra buraya bir tane onluk verince burası 0'dı. O zaman bu 10 etti. Şimdi burası 10, burası 9, burası 9, burası 8 kaldı. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. Artık sıfırlar yok. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. 9'dan 2 çıktı, 7 kaldı. 8'den bir şey çıkmadı. 8'i aynen yazıyorum. Bu kısmı böyle çok sıfırlı sorularda çıkarma işlemlerinde soru çöze çöze öğreneceğiz arkadaşlar. Ama şunu unutmayalım. En son verdiğimiz, yani bir sürü sıfır yan yana varsa en son sıfır verdiğimiz basamağın öncesindeki sıfırların hepsi 9, 9, 9 diye kalıyor. Sıfır olanların üstünde 9 oluyor. Yanında bakın 5218'den 438'i çıkarmamı istenmiş benden. Bunu 5218 yukarıya, basamağı daha fazla, 438'i de aşağıya yazmam gerekiyor. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. Sonra yan tarafa geçtim. 1'den 3 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman yan komşuya gittim. 2'nin olduğu yere gittim. Buradan bir tane aldım. Bir tane onluk, onluk diyeyim ben, yüzlük, binlik deyip kafanızı karıştırmayayım. Buradan bir tane sayı aldım. Bu 1'e düştü. Bu 1 oldu. Son hali bakın 1. Bu 1 dursun burada. Önce 11'i görmeyin. Yukarıdaki 11 yokmuşçasına şey yapın şu anda. Yani şuradaki 11 şu anda yok. Sırayla gittiğimiz için. Bu 2'den bir tanesini yan taraf verdim 10 olarak. Bu 1 kaldı. Burası 10 verdiğim için 1 de burada vardı 11. 11'den 3 çıktı, 8 kaldı. Şimdi yanında 1 kalmıştı. 1'den 4 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman komşuya gideceğim. 5'e gideceğim. 5'ten bir tane onluk alayım. Bir onluk alınca 5'in üzerine çizdim. Bu 4 oldu. Buna onluk verince bu 1 kalmıştı. Bakın burada 1 kalmıştı. 5'ten buraya bir tane onluk verince işte şu karaladığım yer vardı ya. Bu 1 ne oldu? 11 oldu. 11'den 4 çıktı. 7 kaldı. Ve burada 4 kalmıştı. 4'ü direkt aşağıya yazıyorum. Şimdi etkinlikler üzerinden başlayalım yapmaya ve bunu yaparken öğrenmemiz daha kolay olacaktır. 45.258'den 24.159'u çıkarmamızı istiyor bizden. Hemen çıkartalım. 8'den 9 çıkar mı çocuklar? 8'den 9 çıkmaz. O zaman komşuya gittim. Şu 5'e gittim. Buradan bir tane onluk aldım. Kaleme geçelim. Buradan bir tane onluk aldım. Buradan bir onluk alınca bu 5 ne oldu? 4'e düştü. Şuraya 4 yazayım. Ve 8'e bir tane onluk verdi. O zaman bu 8 de ne oldu? 18 oldu. Hemen 18'de yazalım. 8'in üzerine çizelim. 18'den 9 çıktı. 9 kaldı.
Evet, devam ediyoruz. 4 vardı burada. 4 kalmıştı. 4'ten 5 çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim. 2'den bir tane değerini aldım. Bir onluk aldım. Bu 1 kaldı. Buraya 4'tü. Buna bir onluk verince bu sayı 14 oldu. Bakın başına bir 1 koyayım, 14 oldu. 14'ten 5 çıktı. 9 kaldı. Sonra burada 1 kalmıştı. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. Devam ediyoruz. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. Ve 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. Komşudan borç alırkenki kısımlar biraz karışık oluyor. Ama onun dışında bir zorluğu yok. 21.099 çıktı cevabımız. Bakın kontrol ettiğimizde 21.099 oldu. Hemen yan taraftaki çıkarma işlemine geçiyoruz. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. 3'ü yazdım. 4'ten 5 çıkar mı onlar basamağında? Çıkmaz. Gittim komşuya yüzler basamağı buradan. Şöyle buradan bir tane aldım. Bir onluk aldım. Bu neye düştü? 1'e düştü. Bu 4'tü. Bu da 14 oldu. Bir onluk verdim bu tarafa. Bu 4 gitti. Şimdi 14'ten 5 çıktı. 9 kaldı. Hemen 9'u yazalım. Sonra burada 1 kalmıştı. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. 8'den 4 çıkar mı? Çıkar. 4 kalır. Ve 5'i de direkt aşağıya yazıyorum. Sonucum 54.093 oluyor. Bakın bunu da açtığımızda, kontrol ettiğimizde aşağıda 54.093 olarak görülüyor. Şimdi 10.000'den 3127'yi çıkaralım. İşte işin en zor kısmı belki de arkadaşlar. Çıkarmanın yani sizi zorlayabilecek kısmı burası. Ama az önce görmüştük, yine burada bir kontrol edelim. Şimdi 0'dan 7 çıkar mı diye başlıyoruz. Çıkmaz. Komşuya gittik yok. Komşuya gittik yok. Komşuya gittik yok. En son 10.000'ler basamağına gittik. Burada bir tane 10.000'lik var. Şimdi buradan hemen yapmanız gerekeni söylüyorum. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Bundan bir tanesini aldım. Burası 0 kaldı. Bu biri 0'a düşürdüm. Bir tane onluk aldım gibi düşünün. Sonra buraya bir onluk verecek ama o buna borç verecek. O buna borç verecek. O buna borç verecek. Kuralım şu. Sıfırların devam ettiği sürece burası 10'du. Yan tarafa bir borç vereceği için 9 kalacak. Sonra buraya bir 10 tane yüzlük geldi. 10 tane yüzlükten bir tane yüzlük buraya borç verdiği için burada yine 9 kalacak. Buraya 10 tane bir tane yüzlük verdi. Bir yüzlük verdiği için 10 tane onluktu. Buraya yine 9 kalacak. Çünkü 10 tane onluktan bir tanesini buraya vermek zorundayım. Ve burası en son 10 olarak yazıyorum. Bakın bu sıfırlarda bu birden borç aldığı için bu sıfıra düştü. Bu yanlar 9, 9, 9 olarak kalmak zorunda. Kuralı bu. Ve en sonuncu sayı ama en son 0 10 olacak. 10'dan 7 çıktı. 3 kaldı. Sonra artık bunların hepsi 9'du. 9'dan 2 çıktı. 7 kaldı. 9'dan 1 çıktı. 8 kaldı. 9'dan 3 çıktı. 6 kaldı. Ve en son burada 0 kalmıştı. 0 aşağıya 0 olarak yazıyoruz. O değersiz oluyor. Sayım 6873 oluyor. Yan tarafta 83.000'den 199'u çıkarmam isteniyor arkadaşlar. Hemen 0'dan 9 çıkar mı? Çıkmaz. Yana gittim yok. Yana gittim yok. Burada var. 3'ün üzerini çizdim. 3'ten bir tane binlik alacağım. O zaman bu 2'ye düşecek. 2'yi yazdım. Bakın 3 0 yan yana borç verecek ya. Ne demiştik kuralımızda? Buraya bir tane yüzlük, o sonra oraya onluk borç verecek. O sonra oraya birlik borç vereceği için buradaki sıfırlar 9 olacak. 9, 9 ama sonuncu 0 10 olacak demiştik. 10'dan 9 çıktı. 1 kaldı. 9'dan 9 çıktı. 0 kaldı. 9'dan 1 çıktı. 8 kaldı. 2 altında herhangi bir sayı olmadığı için 2'yi aynen yazıyorum. 8'i de aynen yazıyorum arkadaşlar. Şimdi 30. sayfamızda ilk 4 taneyi ben yaptım. Bundan sonrası arkadaşlar sayfayı biraz küçültürsek buradaki ilk 4 taneyi ben yaptım. Videoyu burada çıkarma işlemi videosunu burada ders anlatımı kısmını bitiriyorum. Bundan sonra işaretleyeceğim yer biraz büyütürsek. Dediğim gibi ben ilk uygulamanın 4 tane örneğini yaptım. Sizler de bu sayfada 30. sayfanın geri kalan şuradaki 4 tane çıkarma işlemi var. Bu çıkarma işleminiz ödev. İkinci etkinlikte yan yana çıkarma işlemleri var. Bunları yan yana yapmayacaksınız. Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şu birincide mesela örnek olarak göstereyim. 65.321'den 8.491'i çıkartıyor. Büyük olan sayı hangisi? 65.321 büyüktür. 8.491 küçüktür. O zaman 65.321'i üstte yazıp 8.491 aşağıya yazacağız ve her zamanki şu tarzda yapıp çıkarma işlemini uygulayacağız. Bundan sonrakileri, şuradakileri de bu şekilde yapmanızı istiyorum.
30. sayfada işaretledim şu yukarıdaki 4 tane çıkarma işlemi ve altta yan yana verilen bir tanesini ben yaptım. Kalan 5 tane çıkarma işlemini yapıyorsunuz. Burası sizin ödeviniz çocuklar. Diğer sayfaya geçmiyoruz. Bu derslik bu kadar ödev yeter. Ödevleri yaptıktan sonra bana mutlaka fotoğraf atın. Ben de ödevlerinizi kontrol edebileyim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.